سلام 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 خوش اومدیم به اپیزود چهارم ایزی دی ایزی فریز ویلکم تو لایف وقتی میخوایم بگیم من گروس چی میگیم به انگلیسی میگیم ام hungry تو ترکیه استانبولی چی میگیم آجکتم بن آجکتم اگر بخوام همینو یکم شدتشو زیادتر کنیم مثلا بگیم Dönemez. Koş ne giyimim Yani bu poşette tabi işler. Tu İngilizceçi mi miyim? Mi I'm starving. I am starving. Tu Turki besçi miyim? Müzik. giyim? Açlıktan geberiyorum. Açlıktan geberiyorum. <laughs> Mersi gemi uzman budin. Like'u, share'i, comment'u, subscribe'ı, para müşretin neşe. Tayyip Zöldüge. See you.